Sizi araştırdık. Usulleriniz sertmiş ama iyi dediler. Kurallara açıklamak gerek.
Lüzum yok. Çalıştık dersimize.
Çalışsan burada olmazdın birader.
Ne der öneriniz?
İşi bana verin. Maliyeti yarı yarıya düşüreyim.
<laughs> Ne yapacaksın? Sırtında mı taşıyacaksın silahları?
Sizin dinliyorum Ramiz Bey.
Sansar işi karayolundan hallediyor. Ben malı denizden getireceğim. Bulgaristan'dan kaptanım getirecek. Ben satıp parayı kaptanla tekrar geri size göndereceğim. Kaptan size parayı verecek. Siz de ona malı vereceksiniz. Teklifim budur.
Tamam. Ama işi siz mi yapıyor? Kaptan mı?
<laughs> Bu mu iş dediğin lan? İskeleye kaptan mı diktin? <laughs> Dayı mısın, iskele babası mı belli değil. <laughs>
Ben müsaadenizle hemen geliyorum. Düşün Ramiz. Kenan olsa ne yapardı?
Af buyur.
Yok bir şey. Ne yapardın çocuk? Konuş benimle. Sansar'da teşkilat. Senin elinde bir kaptan var. Ne burada tanıdığım var ne Bulgaristan'da. Onun adamı çok, senin adamın. Özür dilerim, geciktim. Limana haber verdim de kaptan hazırlansın diye.
Hala kaptan diyor ya.
Ramiz Bey, neden size güvenelim?
Sırf bana değil, ona da. Teklifim şudur. Sansar'ın Bulgaristan'daki adamı benim kaptanla limanda buluşup malı ona verecek. Kaptan getirecek. Ben satıp parayı Bulgaristan'daki arkadaşa karayoluyla tekrar göndereceğim. Size vermesi için. Sansar arkadaşım o kısmı halledecek. Karayı. Ben de size deniz yolunu açacağım. Mal denizden, para karadan. Hem daha ucuz, hem daha güvenilir. Sansar arkadaşımın bugüne kadar yaptığı işin yarı maliyeti. Ayrıca iki kuvvetli adam. Ne dersiniz?
Ya bir dakika, bir dakika.
Sen bir rahat ol kardeş be. Ben kaptanı çoktan diktim limana.
Herkes seni konuşuyor dayı. Nasıl yaptın?
Ortak oldum Sansar'la.
Ama sen kendin taşıyacaktın silahları.
Gene ben taşıyacağım. Bak. Sansar malı yüklerken bir ihbarla yakalanacak. Sansar hapsi boylayacak. Silah piyasasında ben arşınlayacağım. Oldu mu? Anladın mı?
Teşekkürler. Teşekkürler. Konuşacak mısın benimle?
Kutlama yapıyoruz. İşi aldım.
Sarhoş musun sen?
Görecektin. Senin dediğin gibi yaptım. Tek mermi atmadım. Yumruğumu bile sallamadım. Kardeşimi düşündüm. Tak çözdüm işi.
Kardeşini.
Gurur duy Kenan.
Dur, nereye?
Kenan'a gidiyoruz.